Bomba gibi haberlerle geldim arkadaşlar. Bu hafta gerçekten inanılmaz şeyler oldu. Yani böyle ağzınız açık kalacak cinsten gelişmeler var. Kemerlerinizi bağlayın çünkü öyle bir yolculuğa çıkıyoruz ki başınız dönecek. Teknoloji devlerinden tutun da kripto paraların zirvelerine, hatta uluslararası anlaşmalara kadar her şeyi masaya yatıracağız. Hazır mısınız? Çünkü ben aşırı hazırım ve bu heyecanı sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Bu bölümde her zaman olduğu gibi en çarpıcı, en çok konuşulan, en çok merak edilen başlıkları sizler için derledim. Öyle böyle değil, gerçekten piyasaları sallayan, geleceğe yön veren haberlerden bahsediyorum. Nvidia'nın akıl almaz hamleleri var. Adamlar resmen şov yapıyor. Sonra tabii ki Bitcoin, ah Bitcoin. Yine yaptı yapacağını, yeni rekorlarla hepimizi şaşırttı. Ve durun daha bitmedi. Bir de yerli gururumuz Y E O T K'in uluslararası arenada attığı dev bir adım var. Yani anlayacağınız bu video dop dolu, bilgi dolu, heyecan dolu olacak. Lafı daha fazla uzatmadan hemen konularımıza dalalım diyorum çünkü biliyorum, siz de benim kadar meraklısınız ve bu haberlerin detaylarını öğrenmek için can atıyorsunuz. Çayınızı kahvenizi aldıysanız, arkanıza yaslandıysanız, o zaman başlayalım. Unutmayın, bu kanalda sadece haber yok. Aynı zamanda eğlence var, yorum var, analiz var. Hadi bakalım, ilk bombamızla başlıyoruz. Hazır olun çünkü bu hafta gerçekten çok konuşulacak. Go go go! Arkadaşlar, ilk konumuz teknoloji dünyasının devi, ekran kartlarının kralı, yapay zekanın öncüsü Nvidia. Adamlar durmuyor, resmen durmuyor. Bu hafta öyle hamleler yaptılar ki, bütün sektör şokta. Yeni nesil çipler mi dersiniz? Yapay zeka alanındaki inanılmaz atılımlar mı dersiniz? Yoksa oyun dünyasını baştan yaratacak teknolojiler mi? Hepsi Nvidia'dan geldi. Özellikle yapay zeka konusunda yaptıkları açıklamalar, geleceğin nasıl şekilleneceğine dair o kadar büyük ipuçları veriyor ki, insan dinlerken bile heyecanlanıyor. Resmen biz buradayız ve geleceği biz yazıyoruz diyorlar. Bu özgüven, bu teknolojik güç gerçekten takdire şayan. Piyasalar da zaten bu hamlelere anında tepki verdi, hisseleri aldı başını gitti. Nvidia'nın bu son hamleleri sadece kendi alanlarını değil, bağlantılı birçok sektörü de derinden etkileyecek gibi duruyor. Düşünsenize, daha güçlü ekran kartları demek, daha gerçekçi oyunlar, daha hızlı çalışan profesyonel yazılımlar demek. Yapay zeka çiplerindeki gelişmeler ise, sağlık sektöründen otomotive, finanstan eğitime kadar her alanda devrim yaratma potansiyeline sahip. Yani Nvidia bir adım atıyor ama etkisi dalga dalga her yere yayılıyor. Bu adamların vizyonu gerçekten çok geniş ve attıkları her adımla teknoloji dünyasında kartların yeniden dağıtılmasına neden oluyorlar. Rakipleri ne yapacak, nasıl bir cevap verecek? İşte en büyük merak konusu bu.
Ama Nvidia şu an için zirvede tek başına gibi görünüyor. Resmen şov yapıyorlar. Bu gelişmelerin bizim için anlamı ne peki? Birincisi, teknolojiye meraklı herkes için takip edilmesi gereken inanılmaz bir dönemdeyiz. İkincisi, yatırımcılar için Nvidia hala çok cazip bir seçenek olmaya devam ediyor gibi görünüyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapın arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim ki, Nvidia'nın bu iddialı adımları, önümüzdeki yıllarda teknoloji dünyasında çok daha heyecan verici yenilikler göreceğimizin habercisi. Ben şahsen yeni çıkacak ürünlerini ve teknolojilerini denemek için sabırsızlanıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarda mutlaka belirtin. Nvidia sizce de çığır açıyor mu? Ve geldik ikinci bomba konumuza. Kripto paraların kralı, dijital altının ta kendisi, Bitcoin. Arkadaşlar, Bitcoin yine yaptı yapacağını, yine herkesi ters köşe yaptı ve yeni bir zirveye ulaştı. Evet, yanlış duymadınız, B T C resmen rekor tazeledi. Piyasalar allak bullak oldu. Yatırımcıların bir kısmı sevinçten havalara uçarken, bir kısmı da acaba daha gider mi diye düşünmeye başladı. Bu yükseliş gerçekten inanılmazdı. Bir anda öyle bir pump yedi ki, grafikler yeşile boyandı, cüzdanlar şenlendi. Ama tabii ki akıllardaki en büyük soru, bu yükselişin arkasında ne var? Neden Bitcoin durup dururken böyle bir atağa kalktı? Bu son yükselişin arkasında birkaç önemli neden olduğu konuşuluyor. Birincisi, kurumsal yatırımcıların ilgisinin artarak devam etmesi. Büyük fonlar, şirketler artık Bitcoin'i ciddi bir yatırım aracı olarak görmeye başladı ve bu da piyasaya taze para girişi sağlıyor. İkincisi, global ekonomik belirsizlikler ve enflasyon endişeleri. İnsanlar paralarının değerini korumak için alternatif yatırım araçlarına yöneliyor ve Bitcoin bu noktada cazip bir seçenek olarak öne çıkıyor. Ayrıca, bazı ülkelerden gelen olumlu regülasyon haberleri ve Bitcoin E T F'lerine olan talebin artması da bu yükselişi tetikleyen faktörler arasında gösteriliyor. Yani birçok etken bir araya gelince Bitcoin de hak ettiği değeri görmeye başladı diyebiliriz. Peki, şimdi ne olacak? Bitcoin bu seviyelerde kalıcı mı olacak, yoksa bir düzeltme mi gelecek? İşte milyon dolarlık soru bu. Kripto para piyasaları her zaman olduğu gibi çok volatil, yani ani yükselişler ve düşüşler görebiliriz. Ama genel trende baktığımızda, Bitcoin'in uzun vadede hala büyük bir potansiyele sahip olduğunu söyleyen uzmanlar çoğunlukta. Tabii ki yatırım yaparken dikkatli olmak, kendi araştırmanızı yapmak ve kaybetmeyi göze alabileceğinizden fazla parayla girmemek çok önemli. Ama şu bir gerçek ki, Bitcoin yine gündemin zirvesine oturdu ve adından daha çok söz ettireceğe benziyor. Sizce Bitcoin'in bir sonraki hedefi ne olur? Tahminlerinizi yorumlara yazın, bakalım kim tutturacak?
Sıradaki haberimiz hem gurur verici hem de Borsa İstanbul yatırımcılarını yakından ilgilendiren cinsten. Yerli teknoloji ve enerji şirketlerimizden Y O K, yani Y O Teknoloji Enerji ve Endüstri A Ş, Azerbaycan'da dev bir anlaşmaya imza attı arkadaşlar. Bu gerçekten çok büyük bir olay. Y O K, Azerbaycan'da bir enerji projesi için çok önemli bir sözleşme imzaladı ve bu anlaşmanın yankıları piyasalarda hemen hissedildi. Şirketin hisseleri bu haberle birlikte adeta coştu. Bu sadece Y O T K için değil, aynı zamanda Türk mühendisliğinin ve teknolojisinin uluslararası alandaki başarısı için de çok önemli bir adım. Bu anlaşmanın detaylarına baktığımızda, Y O K'in Azerbaycan'da enerji altyapısının geliştirilmesi ve modernizasyonu konusunda kilit bir rol üstleneceğini görüyoruz. Projenin büyüklüğü ve kapsamı gerçekten dikkat çekici. Bu anlaşma, Y O T K'in hem cirosuna hem de karlılığına önemli bir katkı sağlayacak gibi duruyor. Aynı zamanda şirketin uluslararası pazardaki konumunu daha da güçlendirecek ve gelecekteki benzer projeler için de önemli bir referans oluşturacak. Azerbaycan gibi kardeş ve stratejik bir ülkede böyle büyük bir projeye imza atmak, Y O T K'in ne kadar yetkin ve güvenilir bir şirket olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Helal olsun valla, göğsümüzü kabarttılar. Peki bu anlaşma Y O T K için ne anlama geliyor? Öncelikle şirketin büyüme potansiyelini katlayarak artırıyor. İkincisi, uluslararası arenada ben de varım demesini sağlıyor. Üçüncüsü, Türk şirketlerinin yurt dışında ne kadar başarılı işler yapabileceğini gösteriyor. Yatırımcılar açısından bakıldığında ise Y O T K'in geleceğine dair olumlu beklentileri artıran bir gelişme bu. Tabii ki her zaman söylediğim gibi yatırım kararlarınızı kendi araştırmalarınıza göre verin. Ama bu tür başarı hikayelerini duymak gerçekten motive edici. Y O T K'in bu başarısının devamını diliyoruz ve umarım diğer yerli şirketlerimizden de böyle güzel haberler almaya devam ederiz. Siz bu anlaşma hakkında ne düşünüyorsunuz? Y O T K'in geleceği parlak mı? Bu haftanın manşetleri bu kadardı. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir haftanın daha sonuna geldik. Yine dop dolu, yine heyecanlı bir bölümle karşınızdaydık. Nvidia'nın teknoloji dünyasını sallayan hamlelerinden Bitcoin'in rekor kıran yükselişine, oradan da yerli gururumuz Y O T K'in Azerbaycan'daki dev anlaşmasına kadar birçok önemli konuyu birlikte inceledik. Umarım bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Benim için yine çok keyifli bir çekimdi. Bu enerjiyi sizlerle paylaşmak harika. Her zaman olduğu gibi bu videoyu beğendiyseniz o güzel like butonuna basmayı sakın unutmayın.
Yorumlarınız benim için çok değerli. Aklınıza takılanları, düşüncelerinizi, hatta bir sonraki bölümde hangi konuları görmek istediğinizi mutlaka aşağıya yazın. Hepsini tek tek okuyorum biliyorsunuz. Ve tabii ki eğer hala kanalıma abone değilseniz o kırmızı butona tıklayıp ailemize katılmanın tam zamanı. Zil ikonuna da basarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Hiçbir bomba haberi kaçırmazsınız. Benden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yepyeni konularla, yepyeni analizlerle yine karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bol kazançlı günler diliyorum. Unutmayın, bilgi güçtür ve bu kanalda her zaman en güncel, en doğru bilgiyi bulacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpücükler. Bay bay.